Şöyle yapayım. Bak bizim şu anda krallıktaki sıkıntı şu oldu. Oyuna yeni gelen <clears throat> yapacağım krallıkla ilgili açıklama şu. Oyuna yeni gelen güncelleme ile birlikte şu anda krallık, biz normalde krallıktan şuradaki tax rate'ten EMC'deki her şeyden vergiyi %10 alıyorduk. Artık %5'e düştü bu. Krallık kasasında günlük biriken para toplamda 35M'den fazla değil. Günlük kasada biriken para 35M. Ve ben şu serverda event yapamıyorsam sebebi bu. Günde 70M 80M para birikmesi gerekirken artık 30-35M'e düştü. Ve Sirius 2, 3, 4, 5. Sunuculardan biz hiçbir şekilde vergi alamıyoruz. Oradaki tüm şey bitti. Bir look atayım da PM'lerle çok PM var ekranda. Sirius 2, 3, 4 ve 5. sunuculardaki hiçbir parayı alamıyoruz. Hiçbir parayı alamıyorum, çekemiyorum. Çünkü para birikmiyor oralarda. O yüzden ben de size şunu bildirmek için söyledim aslında. Şu anda hiçbir sunuculardan para çekemediğimiz için şu anki sunucuda da toplam biriken para günde 35M. Ve siz düşünün 35M'de bir sunucuda ne yapabilirsiniz? İşte 2 günde event yapmadım, 70-75M para birikti. O geri biriken parayla da şu anda ben direkt şey yaptım. Günde 5M falan para biriktirebildim. Yani bu şekilde bir event yapabildik. İşte diyorum ya 35M'le hiçbir şey yapamazsın. Koca bir ırkı 35M'le doyuramazsın. Sonra diyorlar işte kral event yapmıyor. Günlük 5M para dağıtıyor falan filan veriyor. Yok işte yani olan bu. Biriken para bu. Yani kral, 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 kral. Al sana kral. Tam biz kral olduk. Bir önceki krallığımda tam ben kral oldum. Pelerin değişti. Şimdi ben kral oldum. Güncelleme geldi. Vergiler düştü. Hani insanlar bana özel mi yapıyor bunu anlamadım ki. Bu yüzden arkadaşlar size bilgi geçmek istedim. Yukarıdan normalden OTC geçilmesi yasak. Hani canlı yayın linki bırakılması yasak. Benden link bırakmadım. Canlı yayından event'ı aktif olarak takip edebilirsiniz dedim. Bununla birlikte söylediğim gibi en büyük çağırma amaçlarından bir tanesi sizi günde biriken parayı bilmeniz. Çünkü siz bu sunucuda oynayan arkadaşların bu serverda ne kadar para biriktiğini bilmenize ihtiyacınız var. Benden sonra gelecek olan kral da aynı sorunu yaşayacak. Çok zengin böyle trilyoner bir adamsa, 15-20 tane fabrikası olan bir adamsa burada o da anlayacak ki bu sunucuda 100 kişiyi doyurabilirsin, 200 kişiyi doyurabilirsin ama 1500 kişiyi doyuramazsın. Bu yüzden. Üstümde şimdi iki paket Genia var. Burada klanımdan arkadaşım var. Sponsor oldu. Kanka İsmi de şurada. Donjum One Like diye klandan bir arkadaşım var. O sponsor oldu. Dedi ki kasada para birikmiyor kanka. Ama biz klan olarak mahcup olmayalım. Bu yüzden dedi biz kendi kasamızdan, klan kasamızdan insanlara bir event yapalım dedi. Bu eventta da iki tane geniye pazardan çekti ve bana verdi. Şimdi ben bunları eventta hızlı bir şekilde sizlere vereceğim. İki tane geniye alak, kusura bakmayın, ben hiçbirinizi mutlu edemem. Bu kadar insan iki tane geniyeyi almak için bekliyorsunuz. Gönlüm istiyor çok vereyim. Ama bu kadar var. Yani kasada